Miras Gayrimenkul YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Beyoluk Köyü'ndeyiz. Beyoluk Köyü'nde asfalta bir parsel, havadar, internet telefonun çektiği dört bin altı yüz doksan üç metrekare bir arazimizi tanıtmaya geldik. Ben şöyle telefonu alayım, size asfaltı da göstereyim. Şöyle asfalt, buradan böyle hemen, bu dediğim gibi tarla yolu burası. Asfaltlı bir parsel demiştim zaten. Ee, isterseniz burayı kullanabilirsiniz, isterseniz de mahkemeden dilekçe yoluyla yol alabilirsiniz. Arazimiz de hemen şu telçitin orası. Buradan arazimizin içerisine doğru gidelim. Şöyle şimdi arazimizin içerisindeyiz. Karşımızda Beyoluk Köyü var, görüyorsunuz. Arazinin zemininde bir yüzde üç dört eğim mevcut. Onun harici arazinin zemini düz. Etrafı zaten bu taraftan böyle ağaçlarla çevrili komple. Aynı zamanda tel avluyla da çevrili ama tel avlu biraz eskimiş tabii haliyle. Yenileyebilirsiniz. Ben drone çekiminden sınırlarını size tam olarak göstereceğim zaten yerin. İçerisinde böyle çok büyük bir ağaç var. Altında yazını hatta masa atıp e, piknik yapabileceğiniz diyeyim. Şöyle. Arazinin e, asfaltla arasında bir parsel mesafe var. Yani aslında e, bir parsel mesafede orman, bir tarafında orman, bir tarafında tarla var. Dilerseniz e, mahkemeden dilekçe yoluyla yol alabilirsiniz. Ama normalde zaten araziden yukarıya doğru da orman yolu var. Orada bu şekilde de ulaşabilirsiniz. Yani oradan da ulaşabilirsiniz araziye. Şöyle e, yaklaşık bir iki yüz metre aşağımızda çeşme var.
O çeşmeden su alabilirsiniz. Ya da o çeşmenin hemen arka parseli zaten artezyenle su vurmuş, suyu bulmuşlar. Ee, o şekilde su vurabilirsiniz. Yani <laughs> su bulabilirsiniz, pardon. Şöyle karşıda bir konteyner var hemen. Zaten asfaltı görüyorsunuzdur. Şöyle yakınlaştırayım. Köye giden asfalt orası. Böyle bu şekilde. Havadar. Ee, internet telefon çekiyor bu arada şu anda burada. Normalde Beyoluk köyünde rahat rahat çekmiyor biliyorsunuz ya da her bölgesine çekmiyor. Ama şu an bulunduğumuz arazide internet ve telefon çekiyor. Böyle. E, havadar, rahat, kafa dinleyebileceğiniz, işte konteyner, konteyner atabileceğiniz, hafta sonları gelip dinlenebileceğiniz bir yer haline getirebilirsiniz burayı. Yaz kış ulaşım sıkıntısı yok. İnternet, telefon sıkıntısı da yok. Hayvancılık içerisinde zaten şöyle şu, şu taraf orman parseli olarak kesilmiş. Hayvancılık yapmak için, için de çok uygun. Şöyle hayvancılık içinde zaten bu taraf orman olarak görünüyor. Yani hayvancılık yaptığınızda da hayvanları da ormanda, merada salabilirsiniz. Onda da bir problem yok. Dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz yani. Arazimiz bu şekilde. Yine detaylı bilgi için numaralarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.